Dur şimdi Kaan Flix'lere yardımcı oluruz.
Ben Discord'dan çekeyim diyor. Giremiyor musun ama sen daha?
Abi bir odaya giremedim ki. Hiçbir girilecek oda yok. Bakıyorum. Hepsi kilitli anasını satayım.
Adamı kapıda bıraktık chat.
Şuraya gitmeyi deneyeyim.
<laughs> Dur bekle.
Alo. Ha yok lan, giremedim buraya.
Niye giremiyor oğlum? Discord'da niye girilmiyor odaya? Bizim Discord'da
Alo. Hiçbir yere giremiyorum ya. <laughs>
Bir şey diyeceğim, modlar bir...
Kaan sen gelsene bize ya.
Ben geleyim ya, dur bekle.
Çekeriz hemen hızlıca ya.
Ben hemen geliyorum, bekleyin durun.
Çekeriz seni. Gel bir yere bir odaya gir sana zahmet. 2 saniye koordine olalım, gerisi kolay.
Ben girdim 6'ya. Channel full diyor, ben de giremiyorum. Sohbet 1, sohbet 1 çok ilginç.
Adamı kapıda yok, beni kapıda bıraktılar ya. Cama tıklıyorum, açan bakan yok.
Ya abi bembeyaz yaptılar 125 yıldır yaptığımız şeyi, bak sinirlendim
Ayıp ya.
Tamam dur bekle Aski.
ama. A.
Sohbet 6'ya girmiş.
A.
Çekin hızlıca.
A.
Ben
Çek çek hızlı çek hızlı çek.
A.
müzik odasına girdim.
Sohbet hemen çek.
Ben müzik odasındayım.
Genel sohbet altı mı?
Heh.
6 6 taverna 6.
Alo.
Alo.
Alo, merhabalar, merhabalar.
Bizim çiftliğimize niye giriyorsun <laughs> falan diyor.
Bir seni
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyidir. Sen nasılsın Tuğkan? Merhabalar öncelikle.
Eyvallah. Hoş geldin. İyi yayınlar diliyoruz. Öncelikle chat'ine de selamlar buradan.
Ben de iyi yayınlar dilerim. Bir hemen şu Discord sesini kısacağım.
Sonunda sonunda sonunda.
Tamam.
Müsaadenizle. Abi bizim yeri işgal etmişsiniz.
İçişleri Bakanı olarak. Ne?
<laughs> Bizim yeri işgal ediyormuşsunuz.
Ne?
Küçük bir yanlış anlaşılma var.
Hiç ya.
<laughs> Şimdi sana ben özetleyeyim durumu. Biz dünden beri çok değişik savaşlar içerisindeyiz.
Evet, ben bu arada yakaladım. Sabah bir Hollanda falan orada bir kargaşa oldu. Tamamen
Evet, Hollanda ile böyle bir küçük bir masaya oturmak zorunda kaldık.
evet.
Sonra dedik ki Borderland'in sağına parsellenelim.
Hı hı.
Onlar da tamam o şekilde bir orta yolu bulalım dediler. Çizimini yaptırdık.
Okey.
Bir baktık ki sen oraya gitmişsin, logonu yapmışsın.
Yani şimdi şöyle, benim bu durumdan haberim yoktu.
Şimdi biz... Evet, bizim de yoktu. O yüzden diyoruz ki biz o parsellediğimiz yeri yapalım. Senin logoyu da bir sağa kaydıralım, biz de yardımcı oluruz.
Sağ. Okey ya, bana uyar şu an hani bu durum.
Olur ya.
Komple yani alabiliriz bence o sağ tarafı. Sizinki ne kadar olacak?
Tamam o zaman bizimkisi şimdi bak bizim zaten yapmamız
Göster abi.
Sınır 1104 bizim.
60 saniye falan sürüyor. Bak bizim şu şeyi yapalım, ana hattımız çıksın. Ondan sonra senin yeri de hemen belirleyelim sağda. Ya da sen belirle, oraya da yardımcı olalım.
Okey tamam, anlaştık ama bir şey diyeceğim, bu Hollanda yukarı harita falan çiziyor diyorlar. Şu kare kare alan ayırmışlar.
Aha, onların haritası o. Haritası o. Evet, harita.
Evet, Hollanda'nın haritası.
Şimdi senin alanı zaten temizlemişler. <laughs> Bir dakika dur, tamam. <laughs> Kusura bakmayın Kaanflix tayfası. Onu şimdi sağ tarafa alacağız.
Bizim logo gitti mi şimdi? F5 at diyorlar şu an chatte sadece.
Bir F5 atsana bir küçük.
<laughs> Aa, logo! No!
Hey Allah'ım ya.
Tamam okey. Okyay'dan çıktı zaten.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hiç problem değil.
Okyay'dan çıktı. En azından haberleştik.
Aynen.
Ben şimdi oraya hemen bir dizaynı chatle yapıyorum. Ondan sonra sana haber yollatıyorum.
Tamamdır.
Senin dizaynı da yapalım sağ bir yere.
Hatta isterseniz ben sizin için Hollanda ile çok güzel bir yer için görüşebilirim.
Tamam. Vallahi Hollanda'dan arsa alabilirsen bize olur.
Sen bir Hollanda ile bir görüşsene.
Çok çıtır olur yani.
Bak şu soldaki tablonun hemen solu için görüşebilirim bir Hollanda ile.
Tablonun hemen sonu bence vermezler bu arada. Şu alt tarafı mı diyorsun?
Ayarlarız.
Yok, Van Gogh'un
Sol altı.
Yok direkt bak Borderland'in solundaki tablonun hemen solundaki mavi boşluk var ya dümdüz.
tablosu var ya.
Ha okey.
Aa bak evet orada furu yazıyor ya o.
Aa evet, orası olabilir bu arada.
Orayı sana alabiliriz.
Çok güzel yer, görüşürüm. Orası için görüşebiliriz.
Yani görüşürsen iyi
Altında
50 bin
olur.
Azerbaycan
Oraya
euroya tamam orası.
da var.
kuruluruz.
Güzel yer.
Tamamdır, bir görüşelim.
Yani olur.
Bir konuşalım bakalım. Bir masaya oturalım sana haber vereyim ben.
Okey.
Kaan seni arkadaş ekledim Discord'dan. Denk gelirsen kabul edersin hızlıca ben sana yazarım bir şey olduğunu.
Tamamdır. Ben ekledim şimdi zaten.
Tamam süper.
Tamamdır o zaman. Görüşmek üzere.
İletişimi kurduk. Öpüyorum o zaman, iyi yayınlar.
Tamamdır, öpüyorum ben de. Haydi bay bay.
İyi yayınlar, görüşürüz.
Aga tablo oluşuyor.
Bay bay. Evet chat. Evet chat. Buraya girebilirsek iyi ama burası Hollanda'nın değil herhalde bu arada. İsveç'in olabilir chat. Burası oğlum adamlar 2 dakikada beyaza boyadı zaten burayı.
Sömürüldün, sömürüldük.
Chat. Anlaşmalı gitmemiz çok daha mantıklı olacak. Yani bence şu an okey. Bizim böyle pratik yapmayı bulmamız lazım. GitHub'tan nasıl yapıyorlar ya? Programla yapıyorlarmış. Oğlum bunu bilen biri varsa Atatürk ne güzel olmuş lan. Bu sefer çok profesyonel gidiyorlar bu arada.
Kan demesinler diye yine güzelce iletişimimizi kuralım.
Oğlum biz burayı Hollanda'dan çalıp savaş başlatıp bütün <laughs> Hollanda'yı üstümüze salacağız.
Yani don't yazarız.
Ya bir şey diyeceğim. Yani evet abi.
<laughs> Gerek yok.
Bence umursamaya gerek yok. Orayı da versinler bize yani.
Evet versinler canım, ne olacak? Bir de orada bir tasarım yok.
O kadar da şey yok yani.
Ya zaten adil olarak baktığında adamlar bütün şeriti aldı yani hani sıkıntı yok.
Evet. Şimdi Kaanflix'in logosu
Bunu arıyorum ben de.
ara bakayım ya da Kaanflix bana yollayabilirse. Şimdi bu oyunun tam olarak mantığı ne? Ya eğleniyoruz işte ya. Herkes bir tasarım bırakmaya çalışıyor.
Dur bakayım. Yeni geldim abi, bu ne? Bu ne biliyor musun? Bir Reddit bu. 2017'de yapılmıştı. Herkes sadece bir tane piksel koyabiliyor ve 5 dakikada bir koyma iznin var. Savunmaya çalışıyorsun yaptığın şekli. Community'ler kapışıyor. Ben direkt bizim piksel logoyu yollayayım Tuğkan o zaman.
Orası
Evet Kaan.
Nasıl yayın content'i sunuyorum size? Yayında yayın izleme.
Hollandalıların yeriymiş bu arada.
Tamam.
Ya siktir et, yap o zaman ya.
İsveçliler sağda bayrak yaptı arkadaşlar. O kadar da değil, yeter.
Evet, İsveçlileri...
İsveçler.
Evet ya.
Tamam.
Black Rose'u göndertmeyin kardeşim falan. <laughs>
<laughs> Ha, sonuç olarak burası bizimdi. Bu şu kadarcık yeri de Kaanflix'e verelim yani.
Evet.
Evet, oradaki portreye lütfen dokunmayın arkadaşlar.
Bizim orası.
Adamlar çok güzel iş çıkarmış.
Evet, portre çok güzel. Portreyi hiç bozmayın arkadaşlar.
Saygı gösterelim.
Saygısı. Onlar bize saygı duydu, biz de saygı gösterelim.
Bu ne lan? Oğlum her yerde bir Among Us'lı bir şey var bu arada ya. Bunu kim yapıyor ya? Her yerde Among Us sokuyorlar. Farkında mısınız? Gerçekten her yerde Among Us'lı satranç var bir anda. Sasi şeyler var. Orada burada. Bir sikçiler bir Among Us'çılar. Çözemedim ben bu ikisini. Bu iki grup kim anlamadım yani. Sikçiler kim onu hiç çözemedim hele. Tamam chat. Bizim yerimiz hazır. Ama GitHub şeyini çözebilirsek çok iyi olur ya. Bu arada Excel'i ASCII'ye söyleyeyim de. ASCII Excel'i güncellemiş, konumları da yazıyor. Kaça kaç olduğu. 830 falan filan. Direkt buradan bakarak da yapabilirsiniz. GitHub şeyini hallettirmeye çalışıyoruz. Öyle olursa çok daha pratik olur. Ben Tuğkan'a attım bu arada logoyu. Direkt bu haline. Aynen başladılar. Oğlum adamlar ordu gibi 80 kaç izleniyor Tuğkan? 88 bin izleniyor. Tuğkan şey deseler böyle void yapalım deseler bütün Hollanda'ya saldırsalar tek seferde 90K kişiye siyahı bassalar böyle savaş çıkartıp kaosa sürüklese her yeri aslında hiç de söylemesek <laughs> tamam mı? Bence ne yapsınlar biliyor musunuz? 90K kişi şu ortaya bir tane atom bombası patlatsın, böyle bir tane çüklü Among Us çizsinler toplanıp kargaşa olsun orada, biz de orada toparlayalım.
Mono 459 diyor ki arka planı mavi yapalım yoksa inci küpeli kadına karışacak arka plan.
He, yok ya dursun, inci küpeli kadın araya bir şey çekeriz. Oraya yaparız. Değil mi? Çaktırmadan 90K kişiyi saldırsın böyle, ya Void'e katsın ya da çüklü Among Us atsınlar bir tane. Kargaşa kaos. Şu Guts'ı sürekli bozuyorlar ya. Sürekli bir Guts'a çullanıyorlar. Oğlum Pelinler ne kadar güzel yapmış lan. Süper clean bu arada.
Gerçekten çok tatlı koymuşlar. Zade ne yapıyor? Onlar da tamamlamış. Bu da çok güzel durmuş. BBL'de BBL'e geri dönmüş. BBC değil. Şu an bence her şey işler şey duruyor. İşler iç açıcı duruyor. Pardon konuşuyorum. Muhammed Ali oluyor bu oluyor. Bunu başarıyorlar. <laughs> Şuradan bakınca yani bu adamlar da başarıyor yavaş yavaş. Benim güncel takip ettiğim bu. Bu ne lan? Sadece turuncu. Bu ne? Atatürk gerçekten güzel olmuş. Kim saldırıyor acaba? Bu kırmızılıklar falan kimler? Forsen'inki gerçekten, Forsen'inki de çok güzel bu arada. Forsen de bayağı ve hiç bozulmuyor biliyor musunuz? Zaten Forsen'in kitlesinin psikopat olduğunu düşünürsek yani adamlar inanılmaz sürü. Üstüne de Uganda bayrağı çekmişler. Bizim logo ne durumda arkadaşlar? Chat. <laughs> Bizim logoda bir küçük bir <laughs> scuffed'lık oluyor. Bunu gidin bir chat toplanın. Biraz tepeden darbe almış oldu. Dur bakayım GitHub. Bir tane daha başarabilirsek GitHub'tan bir şey daha planlayıp koyabiliriz. Olur o kadar chat. Birazdan toparlarız bunu. Dur bakalım. Şimdi burada oturduğumuz alan biraz tam kare değil mi ya bu? Ondan mı öyle oluyor? Biraz vibe. 409 898'e baksana. 409 ne var orada? 898 mi dedim? Ne var ne var orada? Pelinler mi geldi yardıma? Hadi be, bizim logo olacak be. <laughs> Hadi be, başaracağız be. Ha bir dakika. Şuradaki bizim gizli Kaanflix mi bu? <laughs> Bu dursun biraz, bekle.
Oğlum bizim logo niye Kayseri sucuğu renginde oldu bir anda? Bizim logo niye bir Kayseri sucuğu enerjisi? <laughs>
Bu arada bizim logoda Tuğkan abinin çizdiği diğer Atatürk gibi yayından sonra yok olmasın.
Abi yayından sonra yok olmasını işte kamplayarak bu şey yapacağız yani. Onun başka bir şansı yok. Abi İsveç geldi. Sıçtık, biz buraya konumlanamayacağız oğlum. Oğlum İsveç saldırıyor bize. Ya zaten ebesinin şeyini almış. Bütün İsveç, bütün markaları yapmışlar zaten. Ikea'dan şeye tut. Bir dakika dursunlar iki. Şu kadarcık alanı da almasınlar ya. Bir hemen bir don't yazabilir. <laughs> Konumlanamayacağız asla chat. Oha burada Giga Türk ve bu ne? Bu da Giga Yunan mı yoksa Miserable Yunan mı bu? Hayatımda gördüğüm en scuffed Avrupa Birliği bayrağı var burada da bir tane. Bir şey diyeceğim ya. Almanlar ya bunu niye yapıyorlar mesela ya? Biraz salsalar yani haritayı hafif. Biz de oynayalım. Oğlum İsveç bizi yemeye çalışıyor ya. Değil mi? Bu kim lan? Şu Jojo'ya baktım, evet sol alttaki. Buraya bir Killer Queen çıkarttılar. Ama o kadar kötü yaptılar ki. Kanın yayına bak.
Mantıklı aslında.
Linki açmadık ki Tugan abi.
Türk bayrağını mı değiştiriyorlar?
Şimdi şöyle tamam,
Yukarıda vardı bir
Linki
bakıp yaptılar.
yukarıda.
chat'e attı.
Ha.
Ha bunu biliyorum evet.
Şimdi burada neye görüyorsanız tıklayıp rengini gene boyayacağız.
Evet.
Mesela ben şu yıldızdan başlayayım.
Bunu yapabilirlerse çok iyi olur bu arada. Ama problem hani yapması değil. Yaparlar. Sürekli Hollow Knight'çılar saldırıyor. O olay çok can sıkıcı. Biz ne durumdayız chat?
Yani. <laughs> Yani. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.